Merhaba. Evet, yine elimde çayım. Çaylar kahveler hazır mı? Başlıyoruz. Evet, bebeğin e, kıyafetlerinde çok az eksiklerimiz vardı. Onları hazır ettik. Şimdi aldık. E, Ender geldi dün. Artık son <laughs> haftadayız ve gerçekten çok heyecanlı. E, doktorum işte suyun nasıl gelebileceğini, e, <laughs> bazı şeylerin nasıl olabileceğinden bahsetti. E, gece gündüz, gece geç bir saat de olsa aramamı söyledi ve artık yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Şimdi finale doğru giderken yine illaki eksikler vardır diye e, şimdi birazdan Ender'le beraber hastane çantamızı hazırlayacağız. Ender'in de eşyalarını koyacağız. Benim de ve bebeğimizin de. Size göstermediğim e, yeni aldığımız, şunu bir, bir saniye. Daha önce de söylediğim gibi videolarda e, burada park yatak kullanacağım. Nevresim takımı, çarşaftır, e, pikedir, yorgandır lazımdır. Geçen videoda bir tane çarşafı çıkmıştı. Ben de demiştim ya çarşaf almamış mıyız, alalım önemli derken babaannesi zaten almış. Ben onları bavulda unutmuşum. Şöyle e, babaannesinin aldığı lastikli çarşafları şimdi hemen makineye atıp yıkayıp kurutacağım ve e, yerine koyacağım dolapta. Bunu zaten göstermiştim. Bunlar yıkanacak. Çok az kaldı. Şu var. Şunu da göstereyim. Evet. Şunları hemen hem paketlerinden açmış olalım. Oh, yoruldum. Şöyle ayıcıklı çok güzel bir yine çarşaf ve şöyle yine bir ayıcıklı çarşaf. Bunda a, bu tavşanlı. Pardon. Ha. Tavşan var, bir şeyler var. Çok tatlı ama deseni. Çok harika bir e, şeyli, lastikli çarşaf. Evet, bunlar yıkanacak. Bunlar çöp. Şimdi bir yandan çöpleri de şöyle koyayım. Şimdi sonra pembesi de varmış çarşafın. Lastikli. Bunu ben almışım. Bu da yıkanacak. Kızımın bir sürü çarşafı çok iyi oldu. Ve şöyle o ayıcıklının e, ayıcıklı alt vardı. Üstü vardı hatırlarsanız. Bu da onun setinin örtüsü. Pike gibi çok güzel gerçekten. Bakar mısınız? Harika. Güzel bir kumaş. Bu da yıkanacak. Şimdi gelelim başka kızımızın e, nesi. Şu kalanları da göstereyim. Bunu da Selda ve Sevda teyzeleri almış. Çok teşekkür ediyoruz.
Bakar mısınız? Şöyle. Kaç aylık? Tatım. Çok güzel. Bakar mısınız? üç altı aylık. Çok güzel. Harika bir tulum. Şeyle takım. Şununla takım. Çok teşekkür ediyoruz Selda ve Sevda Hanım'a, teyzelerine. Çok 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 teşekkür ederiz. Çok beğendik. Ee, bunun daha önce kirazlı tulum vardı. Onlar da nevresim takımı almışlar. Hışırtılı kitapı almışlar. Ee, bu kalmıştı. O hışırtılı kitap ve nevresim takımı Denizli'de. Orada da onun odasını yaparken e, çekeriz. Şimdi ben şunları aldım. Şöyle göstereyim. Hatıra e, ne derler? Fotoğraf çekmek için battaniye. Bunları açmayayım şimdi. Haftalık, günlük, aylık e, diye hatırlıyorum. Çerçeveleri var. Bunları da istedim. Ender gelirken getirdi ki burada e, dolabına koyayım. Gözümün önünde olsun ki unutmayayım. Şimdi ay şöyle bir şöyle bir takım bantı, patikleri ve çorabı. Bu yeni doğan çok güzel bana göre bir set. Şunu istedim. E, bu keçe çantayı, düzenleyici çantayı. Şimdi bunu da düzenleyeceğim. Şu dolaba koyacağım. Şurada annem bize dolap koydu. Çok az gözüküyor. O e, dolaba. Ve evet, bir diğer penye battaniyesi. Şöyle nazar boncuklu, yeşil, çok tatlı bir penye battaniye. Evet, battaniyemiz bayağı oldu. Bir tane daha aldık. Onu da göstereceğim birazdan. Ve şöyle bir set. Bakar mısınız? Evet, bunu hastaneye götüreceğim. Dayanamıyorum. Şöyle biraz yapınca bunlar tül ya, kabarır. Hastane çıkışı yaptırdım ama şöyle de bir elbise. <laughs> Ender! Koş! <laughs> Şöyle bir elbise.
Geldim. Her bana koş deyince.
Gel sen de gel nenesi. Şu içi. Alttan çıt çıtlı uzun kollu badisi. Bu patikleri. Bu da bantı. Şöyle çok tatlı bir bant. Ee, çorap olarak da işte bu üçlünün çorabı. Yeni doğan kilotlu çorabı. Patik bu veya o fark etmez. Bunun da bantı var. Çoraplarıyla takım. Bu böyle bir set.
Böyle fotoğraf çekilmek için giydireceğiz işte. Yapacak bir şey yok. Bakar mısınız? Çok güzel gerçekten. Canım kızım benim. Şöyle e, sağlıklı günlerde giysin. Şimdi bu da tamam. Ay çok duygulu ve çok güzel. Çok özel. Şimdi bunları hemen bir e, durulatacağım. Bu arada bunların etiketlerini de çıkarayım buradan. Hazır olsun. Şu çoraba da bakalım. Ama bakar mısınız? Aşkım küçücük. Çık çık çık. Şöyle koyayım. Şu da yıkansın bir ya. Ben tokayı da yıkayacağım şöyle. Evet. Şunlar çöp. Şimdi bir yandan da şu çöpleri de toplamak istiyorum. Şöyle şu poşetin içine ki e, atalım. Yayıntı kalksın. Şöyle. Şu gidecek. Bu biraz büyük. Şöyle. Bakar mısınız? Çok tatlı. Evet. Şimdi bunları da gösterdik sizlere. Şu şöyle dursun. Bunlar yıkanacak dedik. Yıkanacaklar hatta böyle dursun. Gidecek olanlar böyle <laughs> dursun. Kalacak olanlar böyle dursun. Evet. Şunu şöyle koymak istiyorum. Bunlar dedim dolaba. Bu da dolaba. Ayakkabıları şöyle koyalım. Başka var mı orada? Şey yok. Şimdi e, evet şurada hemen çanta var. Onu alayım. Dün aldığımız birkaç parça bir şeyi göstermek istiyorum. Biberon aldık. Şöyle. Da açalım bakalım. Sizlerle açıyorum. Hatta açmayayım. Ee, yok açayım mı? Açayım. Açayım açayım. Şey. Açamıyorum ki. Ee, çok sinir bozucu. O kadar paketli yapıyorlar ve hiçbir kolaylık yok yani. Yapıyorsun ama yoruldum ya. Heh, tamam. Şöyle. Bakalım. Ee, şöyle bir kağıt çıktı içinden. Ne varmış? Biberon. Şimdi biberon erken diyebilirsiniz. Ee, ama belli olmuyormuş. Çok böyle mantıklı geldi açıklamalar. O yüzden aldım. Dursun. Elimizin altında rastgele bir biberon vermek istemedim. Araştırdım. Şunu anneler çok tavsiye ediyorlar. Bu yüzden bunu da karar kıldım. Oo çok iyi. Şöyle saklama şeyi de var. Şu şekilde. Bunu çıkarıyoruz. Bunu koyuyoruz. Böyle. Biri bu. Acaba şeyleri nerede yazıyor bunun?
Ayları falan bilmiyorum. Hani emzik ayları. Bu, bu kaçlık ki? Neyse. Böyle işte. <laughs> Biberonu, bu da kapağı. Ay çok iyiymiş gerçekten. Şimdi bunlar sterilize edilip şeye konacak. Hastane bir tane koyacağım yani. Şey, bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bir tane de şöyle çıktı içinden. Onu da size göstereyim. Bu da yazıyordu aslında üstünde. Evet, iki tane biberon. Biri yüz altmış mililitre, biri iki yüz kırk. Bu yüz altmış, bu iki yüz kırklık. Diğeri de yüz altmışlık. Ben yüz altmışlığı götürürüm. Ee, üç tane biberon emziği. Bir tane small, bir tane medium, bir tane large. E, small'u işte şey için olan yeni doğan sıfır grubu bir aylık. Medium'u üç aydan sonra, large'ı da altı aydan sonra yapıyormuşuz. Bir aylık diyor ama bebek doğduğunda bir aylık değil. Belki sıfırlık bunun şeyi vardır. Ee, başlığı onu alırız. Şimdi bilmiyorum, çok yabancı olduğum konular. Ama sonuçta şeyi aldık. Emzikleri, biberonu. Şu da emziği, bu da large herhalde. Bakayım. Aynen. Bu da large emzik. Ona göre akışı şeyi var ya, deliğinden akıyor ya. Tamam. Biberonumuzu da aldık. Okey. Biberon da tamam. Şu kağıdın da, kağıdında ne vardı bilmiyorum. İşte dün Ender'le artık bu son alışverişlerde. Şöyle. Buna gerek yok ya, atacağım. Evet, şöyle biberon setini aldık. Bunu oraya koyacağız. Bu şey çünkü ne derler? Ee, hastaneye gidecek. İşte bir tane battaniye, böyle bir battaniye, hemşireye verilecek battaniyelere e, kış bebeği olduğu için hani sadece penye veya müslin olmaz yazmışlar. Çok da mantıklı. Videolarda da öyle söylüyorlar. Bir tane e, gidip nohut battaniye aldım. Şöyle çok güzel bir nohut battaniye, polar. Harika bir e, battaniye. Şu renk aldık. Bu da yıkanacak. Bu hastanede hemşireye verileceklere eklenecek. Şu neymiş? Şapka aldım. Şöyle, <laughs> bunu gördüm, beğendim. Biraz da e, hoşuma gitti. Ya biraz, biraz demeyeyim. Hoşuma gitti. <laughs> Tabii parlak şöyle hiç simli bir şapkası yok. Bulamamıştım. Tüylü var, kulaklı var. Bir de bu kadar küçüğünü hiç hani e, setlerin var. Takım böyle minnak küçük tek yok diye, böyle parlıyor diye bunları almak istedim ve aldım. Bu böyle. Bir de şeyi yoktu. Ee, onu aldık dün.
Aa, bunun devamı nereye gitmiş? Düşmüş vallahi. Belki şunların içine girmiştir. Neyse buluruz. Bir tanesi burada, diğerleri de buralarda bir yerlerde olabilir. Omuz, ha bunun kutusunu atmışız. Tamam, hiç önemli değil. Şey, omuz bezi aldık. Şöyle omuz örtüsü yoktu. Müslin var veya ağız bezimiz var. Ağız bezi var. Omuz örtüsü yok. Ee, şöyle bir çift aldım. Bunlar da yıkanacak. Hastane çantasına konacak. <laughs> Bunun yeşilinden ve sarısından nefesi almıştım. Kırmızısı yoktu. Veya bilmiyorum kırmızısını mı almıştım. Bu gerçekten denizde, havuzda, e, küvette, her yerde çok güzel oynuyorlar. Ya da böyle kovaya su koyduğumda. Bundan kızımızın da olmasını istediğim için aldım. Bizim için nostalji gibi bir şey bu. Bu hani <laughs> ekstra. Şimdi gelelim bizim hastane çıkışlarına. Yani benim ve Ender'in. Ben hastane çıkışında giymek için şöyle bir alt aldım. Şöyle bir alt. Çok güzel gerçekten. Ve şöyle bir üst takımıyla aldım ben bunu. Şöyle bir üstüne aldım. Gerçekten çok rahat. Bunları da e, ne sıra bana geldiğinde yıkayıp e, hastane çantama koyacağım. Hastane çıkışında giymek için böyle bir şey istedim. Elbisem de var. E, hani hangini istersem artık durumuma bağlı ama böyle bir şey istiyordum. Ve bir tane de <laughs> şöyle tüylü bir yelek aldım. Hastane çıkışında giymek için. Çok da hoşuma gitti tüylü yelek. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ben bunları böyle X large falan almadım. Mesela bu şöyle fermuarlı. Şöyle. Şu şekilde. Gayet rahat, güzel. Çok harika. Ee, mesela bu otuz sekiz beden. Benim kendi bedenim. otuz altı otuz sekiz. Gayet de güzel duruyor. Hani sonuçta göbeğim gideceği için doktorum da bir hafta sonra ödemin inecek dediği için öyle çok aşırı büyük şeyler almadım. Mesela üstü small, altı yine otuz sekiz beden aldım. Deneyerek aldım zaten. Dar gelseydi büyüğünü de alırdım. Şimdi taçlarım. Şu şöyle bir taç aldım. Bence çok güzel. Ve şununla uyumlu şöyle bir taç. Allah düştü. Ve e, kızlara taç aldım.
E, Nefes ve Gülşah'ın bunlar. Onlar takacak. Şunları çıkarayım hatta artık ya. Etiketleri üzerinde. Bir saniye. <laughs> Unuturuz. Heh. Fark etmez çünkü. Gülşah! Gelir misin? Koş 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 koş. Koş ablam. <laughs> Evet. Gel bakayım bir, bir tanem. Şu yere tacım düştü. Onu verir misin?
Nerede?
Şurada.
Hı.
Şurada. Gülşah geldi. Merhaba da istersen.
Canlı yok.
Şuradan dön. Aha, merhaba de.
Merhaba.
Hadi alıver. Gel. Şurada bak pembe.
Hı.
Şimdi Gülşah'cığım dur ben sana yer açayım burada bir dakika. Şunu şöyle geriye atalım. Tamam mı? Gel. Dur onları da şöyle koy. Gel yanıma. Şimdi ben bunu doğum biraz daha bana doğru gel. Heh. Ben bunu doğum yapınca takacağım ya hastanede. Şunu birazcık çevirelim. Dur bir saniye. Şimdi bak ben bunu doğum yapınca takacağım ya hastanede.
Hı hı.
Bir de bunu da takacağım. Aa, bunun bak etiketini çıkaralım. Tamam mı? Bak şimdi güzelim. Heh, tamam mı? Bak şimdi bu da böyle. Bak. Ve bir tane sana. Bak sen bunu takacaksın.
Hı.
Bu da Nefes'e.
Evet.
Nasıl? Bak bakalım.
Güzel.
Beğendin mi?
Ben.
Nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Aha. Güzel.
Aa, senin görmediğin bir şey göstereyim. Ay bu arada ağrım da var da. Çok yok ama. Ben iyileştim ya. Heh. Getir onu koyalım hastane çantasına. O da buraya. Bak dün anne e, biberonunu aldık.
Çok güzel.
Şeyi göstereyim. Bunu hatırlıyor musun bir yerden?
Evet.
<laughs> Kim almıştı?
Nefesinde vardı. Sen.
Evet bak şimdi. Hazır mısın kızımızın fotoğrafı?
Anam güzelliğine.
Bak.
Hı hı.
Aman çok tatlı. Anam çorabını yesinler.
Çorapları. <laughs> Bak. Bir böyle.
Amanın papişlerine.
Veya bunu eliyoruz. Aguşa.
Amanın incilerini yesinler.
Evet. Bu da bunun şeyi.
Ay çok tatlı ya.
Bak.
Hadi gel kız. Az kaldı.
Bak.
Ay çok tatlı.
Kızım da kızım.
Ender'cim bak.
Kızım da kızım.
Bunun hastane çıkış şeyleri.
Anam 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 anam.
Ayakkabıları. <laughs> Bu da kafasına hastane çıkışı.
Çok güzel ya.
<laughs> Nefesin montu ne kadar uyumlu olacak buna.
Evet.
Bu da çorabı babası.
Ay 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 ay.
Allah'ım ya Rabbi. Zilli.
Şöyle. Bir de ee, şu.
Baksana incili.
Bu.
Ana.
Çok güzel.
Annesi gibi iki üç tane yedekli gidecek. Ve bu da içi.
Amanin.
Atleti ama bunun daha küçüğünü de aldım. Büyük gelirse daha küçüğünü de giyecek. Bunlar yıkanacak işte. Şöyle koyuyorum.
Ayakkabıları yıkamam mı?
Ha, yok, ayakkabılar dursun.
Bozulur.
Ve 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 şöyle bir e, kendime hastane için terlik aldım. Onu göstereyim size. Şu etiketlerini de sökeyim ki vaktim varken sonradan zahmet olmasın bana <laughs> veya başkalarına. Hani hazır olsun. Şu etiketlerini de şey yapacağım. İçinde yine etiketleri var. Şu çöpü şu çöpün içine koyalım. Hı. Evet. Böyle bir terlik aldım kendime. Çok güzel bence. <laughs> Ya ben beğendim. Ee, aşırı hoşuma giden bir e, terlik seti oldu. Terlik oldu. Ve bu da Ender'e. Ender'e pijama takımı ve şöyle üzerine bir şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hem yağmurluk gibi hem eşofman üstü gibi. Ee, bilmiyorum bunu hani şapkalı, çok rahat, basic bir şey aldık. Ee, pijama takımı aldık. Çoraptır. Terlik istemedi, ben terlik giymeyebilirim dedi. Haklı da. Artık canı ne istiyorsa onu giyer. Evet. Evet, aldıklarımız bunlar. Eklenenler bunlar. Şimdi güzelce e, yıkayıp kurutup hastane çantasını hazırlayacağız. Bakacağız ve eksikler varsa Ender'le gidip alıp geleceğiz. Böylece hastane çantamız kapının arkasında hazır olacak. Pusetimiz de hazır hazır olmuş olacak. Bebek arabası da her şey e, hazır olmuş olacak. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka <laughs> videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet, bu kadar. Görüşürüz.